Maalesef. Ama videomuz geliyor çok şükür. İnşallah 9 çeyrek gibi 9.30 gibi video hazırlanmış olur. Bugün arkadaşlar problemlere geçiş yapmak istedim. Çünkü şöyle problemlerden birden fazla problem var. İşte sayı, kesir, işçi havuz, karışım bazen geliyor. Hız problemi geliyor. Bazen denklemleri problem cinsinden soruyorlar. Yani o yüzden türlü türlü problem çeşidi olduğu için ve de sınavda problemler çok geldiğinden dolayı dedim biraz problemlere bugün giriş yapalım. Sayı problemleri, kesir problemleri. Yarın inşallah yaş, işçi havuz ve hız çözelim. Ondan sonraki gün cuma oluyor, deneme yapalım. Cuma günü de bir tane akşam şöyle karışık her problemden iki tane olacak şekilde ama bir tık böyle orta ve orta seviyenin üstü problemler çözelim diyorum. Tamam. Çünkü sınavda bakalım zor filan gelirse hani hiç yoktansa ne diyelim böyle gözümüz görmüş olsun diyelim. Tamam. Şimdi arkadaşlar ilk başta sayı problemleri, aslında problemler birbiriyle çok benziyor diyebilirim. Şimdi sayı problemini ben çözeceğim zaman hocam kesire ne kadar benziyor diyeceksiniz. Kesiri de çözdüğümde hocam sayıya ne kadar benziyor diyeceksiniz. Çünkü problemler birbiriyle benziyor. Şimdi demişiz ki arkadaşlar hangi sayının 3 katının 5 fazlası 38. Arkadaşlar bu bildiğiniz denklem kurma problemi. Doğru mu? Yani bunları zaten siz yapabilirsiniz. Şu an temelini atalım diye gösteriyorum. Bakın hangi sayı? Sayıyı biliyor muyuz? Hayır, x hocam. Diyor ki sayının 3 katı. 3 katı ne demek ki hocam? 3 ile çarpmak. Evet. 5 fazlası ne demek? Artı 5 ekle demek hocam. Kaç eşitmiş? 38. 38'dir ya da işte 28'dir. Hep böyle sonunda birdir olunca eşittir işte 10'a demektir. Tamam mı? Matematiğin de Türkçesi budur bir nevi. Şimdi biz oturup bunu çözeceğiz. Hocam şuradakini ben güzel yazayım. 3x şeklinde yazayım. Şu artı 5'i de öbür tarafa atarsam ne olur? Eksi 5. 38'den 5 mi çıkacak? Evet. O zaman 3x eşittir kaç? 33. Her tarafı 3'e böldüğümüz zaman da x'in sanırsam buradan 11 geldiğini görmüş olacağız. Neyi soruyordu? Hangi sayı? Sayımız neymiş? 11. Bak 11'in 3 katı 33. 5 fazlası 38. Demek ki doğru. Tamam geçtik. Videoları durdurun. Kendiniz çözmeye çalışın. Çünkü sorular çözebileceğiniz ayarda. Tamam. Demiş ki ardışık 3 doğal sayının toplamı 129. Şimdi sayıları biliyor muyuz? Hayır. Ardışık. Ardışık ne demek arkadaşlar? Örnek veriyorum. 1, 2, 3 kendi arasında ardışıktır. Yani art arda gelen adı üstünde, tamam. Şimdi sayıyı biliyor muyuz? Hayır. İlk sayıya mesela m dersem diğer sayım otomatikmen ardışık oldukları için m artı 1 olmaz mı? Evet hocam. Diğeri de ne olur? M artı 2. Yani hocam 1, 2, 3 arasında 1, 1, 1 fark vardı. Bak m, m artı 1, 1 fark var. M artı 1'e 1 eklersek m artı 2, 1 fark var. Tamam şu an güzel kardeşim ben ne yaptım? 3 tane sayıyı da elde etmedim. Evet hocam. Gidip bunları toplayalım. 1, 2, 3, 3 tane m buradan. Doğru mu? Evet. Artı 1 artı 2 topladın 3. Kaç eşitmiş bu 3 sayının toplamı? 129. O zaman kaça eşitlemem gerekiyor? 129'a. Doğru mu? Evet. Şimdi ne diyelim? Şöyle diyelim. 3m eşittir o zaman. Hocam bu tarafı nasıl geçti? Eksi 3 olarak. 129'dan 3 çıktı. 126. Bakıyorum 3'e bölünüyor mu? 6, 2 daha 8, 8, 1 daha 9. He 3'e bölünürmüş. O zaman m eşittir. Bakın şöyle yapalım. 12 3'e böl kaç? 4. 6 3'e böl kaç? 2. Demek ki 42. Bak dikkat et zaten 42. Aa evet hocam 42 geldi dedin. Şimdi en büyük sayıyı soruyor. Biz m'yi bulduk arkadaşlar. M 42 idi. Bunun bir diğer ardışık sayısı neymiş? 43. Öbürü neymiş? 44.
Doğru mu? Evet. Heh, tamam. Birden dedim yanlış mı yaptım? Demiş ki en büyük sayının yarısı. Bak güzelmiş. Buraya keşke 44 yapsalardı. Bunu işaretleseydik ne güzel de yanlış çözmüş olurduk. 44'ün yarısını soruyor. Yarısı demek ne demek? Hocam bölü 2 demek. 44 bölü 2 de kaça eşittir güzel kardeşlerim? 22. Yani C seçeneği olmuş oldu. Geldim hemen bir alttaki soruya. Ve şunun biraz yerini aşağıya alalım. Ki sorular üst üste gözükünce kafamız karışıyor. Bu çok basit arkadaşlar. Bunu durdurun. Yani aklınızdan bile yapabilirsiniz. Sadece problemler arkadaşlar bakın şunu unutmayın. Yani adam böyle satır satır yazsın, tamam mı? Satır satır yazsın. Şimdi satır satır problem gördüğünüzde bunun zor olduğunu söyleyemezsiniz. Burada hangi sayının yarısı o sayının 32 eksidir diyor. Direkt belli değil mi? Evet. Mesela ben diyorum ki Ali ve Ahmet var. Ali'nin belli bir parası vardır. Ahmet'in belli bir parası vardır. Ali ve Ahmet beraber çorba içmeye gideceklerdir. Ali çorbaya parasının yarısını veriyor. Ahmet de çorbaya parasının 32 eksiğini veriyor ve verdikleri para, yani içtikleri çorbalar aynı tür çorba olduklarına göre Ahmet'in parası ne kadardır? Bak şimdi böyle söyleyince para daha doğrusu diyorum. Problem çok zor geldi değil mi? Niye? Çünkü hocam bir sürü süsledik. Ama aslında o problemin mantığı buradakiyle aynı. Hangi sayının yarısı o sayının 32 eksi. Neden? Çünkü ikisinin verdikleri para ücreti birbirine eşit. Ben aslında şuradaki eşitliği ne yaptım? Direkt orada aynı çorba eşitliklerine ne diyelim? Aynı çorba eşitlikleri yoluyla bu eşitliği size söyledim. Sadece problemi ne yapıyorum? Süslüyorum. Süslediğimiz zaman da sizin gözünüze zor geliyor. O 4-5 satırlık bir matematik problemi. Üf. Öyle değil. Güzel bir şekilde okuyacağız. Soruyu anlamaya çalışacağız. Bizden ne soruyor? Bizden ne istiyor? Bu ikisini güzelce birleştirdiğimizde soruları rahat bir şekilde çözeceğiz. Bakın matematikte ben de zamanında yani çok matematik çözdüm. Acemi olduğumuz yıllarda böyle hani daha matematikte bu kadar iyi olmadığım zamanlar şu anda çok iyi değil. O manada demiyorum. Halen eksiğimiz vardır. Soru çözerken hemen gidip işlem yapıyordum. Bu çok yanlış bir hareketti. Çünkü neden? Önemli olan işlem. Şimdi ben bir sürü boş işlem yapıyordum. Adam mesela bana örnek veriyorum. Bir yeri sormamış, ben onu buluyordum. Yani. Ama onu bulurken dikkat etmiyordum. Niye? Direkt çözmeye alışmış mıyım? Çözüyorum. Sonra artık eskide olduğu gibi yapmıyordum. Sınavın son senelerinde mesela 2024'te bir daha girdim. TYT sorularına da gitmiştim. Önce güzelce okuyordum. Ondan sonra 2-3 satır işlem yapıp soruyu çıkartıyordum. Bazen 2-3 satıra bile gerek kalmıyordu. Anladığım zaman cevabı işaretleyip geçiyordum. O yüzden soruları güzel tane tane okuyup anlarsanız problemlerde sorun yaşamazsınız. Gelin yapalım. Ne demiş? Hangi sayının yarısı? Sayı belli mi? Yok hocam x. X'in yarısı nedir? Hocam x bölü 2. O sayının 32 eksi. Sayı neydi? X. X'in 32 eksine eşitmiş. Yani x eksi 32 dedim. Doğru mu? O sayının 32 eksidir. Aynen. Burada hemen içler dışlar yaparsınız. Ne gelir güzel kardeşlerim? X eşittir. Şurada içler dışlar yapıyorum. Bunun altında gizli biri varmış gibi düşündüğüm için x geldi. X çarpı 1'den x. Şurası ne oldu? 2 ile neyi çarptım ben güzel kardeşlerim? X eksi 32. Doğru mu? Evet. Burası ne oldu? X eşittir. 2x eksi 64 oldu. Hocam 64 öbür tarafa geçse artı 64 eşittir. 2x buradaydı. Artı x de şuradaki x de öbür tarafa geçse eksi x olarak geçer. Ne oldu sol taraf 64. Sağ taraf ne oldu? X. Aslında sayıyı buldun. Sana sayıyı soruyordu. Cevap ne oldu? 64. Geçtim bir alttaki soruya.
Demiş ki farkları 18 olan iki sayıda. Şimdi bir tane büyük sayım var. B dedim. Bir tane küçük sayım var. Tamam. Farkları 18 olan iki sayıdan büyük küçüğün 3 katı. Küçüğüne biz M dersek eğer büyüğü bunun 3 katı olacaksa 3M olur. Evet tamam. Adam bize neyi vermişti? Farkları. Farkları ne demek? Birbirinden çıkarılmış halleri. Ve bunun sonucu kaçmış? 18. 3M'den bir tane M çıkarsa 2M. 2M eşittir 18. Hocam buradan M 9 mu? Evet. Bize neyi soruyor? Büyük sayı. Büyük sayı nedir? 3 çarpı M. O zaman M gördüğüm yere 9 yazdım. Çünkü 9. 3 çarpı 9'dan cevap ne geldi? 27. O zaman Edirne işaretledim. Geçtim. Tamam. Altta da bir tane varmış. Mühim değil de bu alttaki şey herhalde. Kesir problemleri. Evet. Çünkü benziyordu, tanıdım. 4 tane 4 tane koyarım genelde. Şimdi bu soruya geçelim. Şöyle yan tarafa boşluk oluşturdum arkadaşlar. Pozitif iki sayının birbirine oranı 2 bölü 7. Heh, şimdi birbirine oranı diyor. Oran deyince ne diyorduk hocam? Demek ki biri 2K'dır, biri 7K. Niye ikisine K yazdık? Gitsin ki oran yine 2 bölü 7 olsun. Tamam. Şimdi mantıklı düşün arkadaşlar. Pozitif bir sayı diyor. 2K mı büyüktür, 7K mı? Hocam 7K, o zaman ben buna B dedim. Büyük olduğunu belirttim. Buna da K dedim. Küçük olduğunu belirttim. Büyük sayı küçüğünden 35 fazla. O zaman büyük yani 7K eksi 2K kaça eşit olmalı? 35'e. Şöyle düşünün. Büyük sayı küçükten 35 fazlaysa büyükten küçüğü çıkardığımızda 35'e eşit olmalı. Tamam. Nasıl örnek verebilirim? Mesela bir sayı 5 olsun. Diğer bundan 35 fazlaysa 40 olur. Çünkü buna 5'e 35 ekledi 40. O zaman aralarındaki fark da zaten 35'tir. Anladın? Hani aslında aynı şeyi söylemiş. Yani çıkarıldıklarında sonuç 35 demiş. Bunu farklı bir şekilde telaffuz etmiş adam. Hocam 7K'dan 2K çıktı. Ne oldu? 5K. O zaman 5K kaça eşitmiş? 35'e. Biz burada K'yı bulursak bütün sayıları buluruz. Yani büyüğü de buluruz. Küçüğü, o zaman önce K'yı bulalım. Her tarafı kaça bölüyorum? 5'e. Burada da denklemler konusunu neden işlediğimizin temel mantığı. K eşittir buradan kaç? 7. Şimdi sen buradan K'yı bulmayı bilmezsen bu soruyu nasıl çözeceksin? Sana neyi soruyor? Küçük sayı. Küçük sayı neydi? 2K'ydı. K gördüğüm yere de 7 yazdım değerini. 7 kere 2'den cevap ne geldi? 14. B seçeneği. Sorular basit. KPSS ayarında bir tık, KPSS ayarından bir tık basit. Ama şu an temelinizi atalım arkadaşlar. Ön yargınızı kıralım. Cumartesi günü böyle hakkıyla hem KPSS ayarında böyle sağlam değil aslında. KPSS ayarı da basit. Hem böyle KPSS ayarında hem de bir tık KPSS'nin üstü bir ayarda. Böyle sizi yıpratacak derecede biraz soru çözelim, tamam mı? Maksat biraz zoru görün. Kolay size geldiğinde çok basit deyip geçesiniz. Şimdi 4 katı 72 olan sayı. Şimdi 4 katı diyor. Örnek veriyorum, sayıyı bilmiyoruz. X. X'in 4 katı nedir? 4 çarpı x'tir. Kaçmış? 4 katı 72. Hocam bu kadar basit mi? Vallahi böyleymiş. Dikkat etmedim soruyu seçerken. X ne oldu? 18. Nereden buldum? Bak her tarafı 4'e bölersen 72 bölü 4'ten 18 gelir. Direkt artık onu söyledim. Bunlara alıştık. Diyor ki bu sayının yani 18'in 12 fazlası. Yapma hocam. Vallahi o kadar basitmiş. Ben de şu an utandım. Cevap ne geldi? 30. Özür dilerim. Bu kadar basit soru da çözülmez yani. Yapamayanlarınız varsa arkadaşlar sıkıntı yok. Konuyu daha yeni görüyorsunuz. O öyle bir şeyiniz hani bu hoca basit soru dedi ben çözemem, öyle düşünmeyin. Yeri gelecek sizler bizim yapamadığımız soruları çözeceksiniz. Hayat böyle. Çalıştığı herkes çalıştığının emeğini alır.
Tamam. Toplamları 40 olan iki sayı. Şimdi büyük küçük muhabbeti var. O zaman hemen büyük diyorum, küçük diyorum. Bak büyük küçük görünce böyle yap. Diyor ki toplamları 40 olan iki sayıdan. Tamam geç. Büyüğü küçüğünün 4 fazlası. Küçüğüne biz m dersek büyüğü 4 fazlasıysa m artı 4 olacak. Bak 4 fazlası. İkisinin ben toplamlarını bilmiyor muyum? Bak biliyorum. Neymiş? 40'mış hocam. O zaman toplayıp 40'a eşitleyelim. M ile şöyle adım adım toplayalım. M artı 4. Tamam. Artı m eşittir kaç? Güzel kardeşim 40. Hocam sol tarafta 2 tane m var. Aynen. 2m eşittir. Artı 4 bu tarafa gelirse yani 40'ın yana gelirse eksi 4. O zaman ne oldu? 40 eksi 4. Buradan 2 tane m kaça eşit oldu hocam? 36. M dediğim ifade kaçtır? Sanırsam 18 gelir. Her tarafı 2'ye böldüm de. Bize büyük sayı soruyor. Büyük sayı m'nin 4 fazlası yani 18 artı 4'tü. Buradan büyük sayımız da kaça eşit olacak arkadaşlar? 22 olacak. Cevap ne oldu? A seçeneği. Tamam. Geldim başka bir sayı problemi sorusuna. Bir tık aynı tarz seçmişiz. Bu hoş bir durum değil. Burada ama bir tık daha yani sayı problemlerinde bize burada sayı demezler arkadaşlar. 3 tane grup derler. 3 tane adam derler. 3 tane çorba yemek derler. Açım aç. Yemek yedim o yüzden aklımda çok yemek kaldı. Özür dilerim. Şimdi birinci sayı var, ikinci sayı var, üçüncü sayı var. Ne diyorum? Bak birinci sayı. Şöyle biraz boşluk oluşturalım arada. İkinci sayı, üçüncü sayı. Böyle giderseniz çoğu soru doğru çıkar. Şimdi bak ikisinde ortak olan ne var? Birinci sayı. O zaman birinci sayıya biz x diyelim. İkinci sayı birinci sayının 10 fazlasıysa bunu ne ekleriz? X'e 10 ekleriz. Hocam üçüncü sayı birinci sayının 4 katı. Birinci sayı x'ti, x'in 4 katı nedir? 4'ten x'i çarparsan 4x'tir. Kat muhabbetinde öyle yapıyorduk. Doğru mu? Evet hocam. Şimdi sen birinci, ikinci ve üçüncü sayının hepsini bulmadın mı bir türden? Evet. Bunların toplamı kaçmış güzel kardeşim? 82. O zaman götürüp kaça eşitleyeceğiz? 82'ye. 4x, 5x, 6x. X'leri bir araya getirdim. 6x artı 10 eşittir kaç? 82. Denklem çözeceğiz. Artı 10'u diğer tarafa atalım. Ne oldu? 6x eşittir 82 eksi 10 geldi. Hocam buradan 6x dediğim kaç? 82'den 10 çıkarsa 72. Her tarafı kaça böleceğim? 6'ya. Neden x'i bulalım? Buradan 6'lar gitti. Doğru mu? Evet. X yalnız kaldı. 72 bölü 6'dan x 12'dir. Bize neyi soruyor? En büyük sayı. Şimdi düşünelim. Hocam bir x'imiz var. Birinci sayım ne gelir o zaman? 12. Evet. İkinci sayım ne gelir? Hocam ikinci sayım x'e yani 12'ye 10 eklenmiş. 22 olabilir. Tamam. Üçüncü sayımız ne? Hocam x'i yani neydi? 4'ten 12 çarpmış. X gördüğüm yere 12 yazdım. Evet konuşamadım orada. Buradan ne geldi? 48. O zaman en büyük sayım 48'miş. Cevap D seçeneğiymiş. Bitti. Şaka mı? Abo. Ama bu hızlı bitti. Bu bir tık hızlı bitti. İnşallah anlaşılır gidiyorumdur arkadaşlar. Özür dilerim yani hızlı çözüyorsam biraz. Biraz daha yani konuşma biçiminde yavaşlayabilirim. Soru çözme biçiminde ya yavaşlayamıyorum. Ben deneme çözüyorum maalesef. Maalesef demeyeyim. Deneme çözmek güzel de. Arkadaşlar şöyle şimdi ortaöğretim KPSS'ye ben de gireceğim de. Çıkmış soruları çözeyim dedim. Bende bir kitap vardı işte. Orada bir sürü çıkmış soru vardı. Matematikte bazı mesela geometri sorularında oyalandım biraz. Şimdi cevabı bulurum ben ama o cevabı kanıtlamazsam o soruyu çözmem. Örnek veriyorum, çok soru çözdüğünüz zaman mesela bir üçgen sorusunda, bir geometri sorusunda ya diyorsun ki bu işte belli. Hani burada işte işleme sokmuştur. Cevap 25'tir.
Cevap emin olun zaten 25. Sınavdan çıktığımda da genellikle böyle düşündüğüm anlarda da hep doğru cevabı bulurum. Ama işte işin garip yanı şimdi ben diyorum ki burada Ümit ne yaptın? Hani Ümit diyorum hislerle çözüm yapma. Size öyle demiyorum. Siz yapabilirsiniz. Hislerle çözüm yapma. Mantık var mı? Yok. Kanıt var mı? Yok. O zaman diyorum soruyu işaretleme. Yani doğru olduğunu biliyorum ama işte sınavda da olsa öyle bir ya saçma aslında bir tık da yapacak bir şey yok. Öyle bir prensibim var, her zaman öyle alışmış. Şimdi bu da kesir problemler arkadaşlar. Ama böyle bir tane kesir koyuyor. Kesir problemi oluyor. Şimdi mesela yarısı dedi. Yarısı da zaten 1 bölü 2 değil mi? Evet, o da kesir aslında. O zaman sayı kesir birbirine benziyor mu? Bir noktada benziyor. Yani problemi problem içinde kullanabiliyor muyuz? Evet. Hocam alıştık artık yani dediniz. Yarısı 15 olan sayı. Şimdi sayıyı bilmiyoruz. X dedik. X'in de yarısı kaçmış? 15. O zaman x bölü 2 kaç? 15. Hocam ben direkt buradan x'i bulurum dedim. Ne yaparım? İçler dışlar. Altında gizli biri çaktım hocam. X çarpı 1 x. 15 çarpı 2 nedir? 30. Hocam x 30'muş. Diyor bu sayının 2 bölü 3. Heh. 2 bölü 3'ü 5 bölü 7'si gibi durumlarda hemen gidip rasyonel ifade, yani şu bir rasyonel sayı rasyonel bir ifadedir. Gidip yanına çarpım olarak yazıyorsunuz, bitti. Hocam burada sadeleştirme olur. 3'e böldüm 1, 3'e böldüm. Yukarısı 10, 10 çarpı 2 20. Bu kadar mı? Vallahi bu kadar. Cevap ne oldu? Yani dediğim gibi zorlaştırırlar. Ne yaparlar? Soruyu süslerler. Tamam. Zor mantığı da orada geldi. O da kitap okuma eksikliğinden kaynaklanır. Bir sayının 3 bölü 4'ü 24. Şimdi sayıyı biliyor musun? Hayır, x. Ben ne dedim? 3 bölü 4, 4 bölü 5 hiç fark etmez. Rasyonel ifade ne yapıyordum? Çarpıyordum hocam. Bunun sonucunu vermiş 24. Buradan nasıl bulacağız? Bak şöyle. Şimdi bak ne diyelim? Burada biraz alışın arkadaşlar. Bakın 3'e böldüm kaç? 1. O zaman burayı da 3'e bölüyorum. Bölerem değil. 3'e böldüm. 8. Şimdi neden? Baktım 3'e bu bölünüyor. 3'e bu bölünüyor. O yüzden böldüm, tamam mı? Hocam yani eşitliğin biri sol tarafında, biri sağ tarafında sıkıntı yok. Neden? Sen sol tarafı da 3'e böldün, sağ tarafı da tamam, eşitliği de korudun. Yukarıda x çarpı 1'den x kaldı. Aşağıda bölü 4 vardı. Bu kaç eşit? 8'e. Yaparsın içler dışlarının altında gizli 1 var dersin. O zaten x oluyor. X'ten 1'in çarpımı x. 8 kere 4 kaç? 32. Hemen 32 işaretlemiyoruz. Adam ne diyor? O sayının yarısı. O zaman 32'nin yarısı demek 32 bölü 2. Cevap ne oldu? 16. Keşke şıklara bir 36 ya da 32 koysalar nasıl düşeriz, düşmeyiz onu görürüz. Çünkü ben çoğu kişi biliyorum. Onlar da benim gibi soruyu okumuyor. O yüzden hadi okuyalım. Yarısı ile çeyreğinin toplamı 36. Şimdi bu gibi sorularda bakın şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sayı x dersin. X'in yarısı nedir? X bölü 2. Çeyrek nedir? 1 bölü 4. Yani x bölü 4 dersin. Bunların toplamı kaçtır? 36. Buradan gidebilirsin. Tamam mı? Diğer bir yol şöyle. Yarısı ve çeyrek diyor. Yani sayıyı bir 2'ye bir 4'e böleceksin. Sen diyorsun ki hocam benim sayımın tamamı 4x olsun. Yarısı demek 2x. Çeyreği demek 4'e böldüğümde 4x bölü 4'ten ne gelir? X. Ha burada da ne yaptın? Sen aslında gidip altta şu kesirlerle uğraşmadın. Tamam, alttakini de yapabilirsin, üsttekini de yapabilirsin. Alttakini yapmanız daha iyi olur. O yüzden oradan devam edeceğim. Ne oldu hocam burası 3x. 3x kaçmış güzel kardeşim? 36. Doğru mu? Evet. X dediğimi nasıl bulurum? Her tarafı 3'e bölerim.
O zaman burası ne olur? X, x eşittir 36 bölü 100 kaçtır? 12. Şimdi sana diyor ki sayı kaçtır? Sen şıklarda 12 varsa hemen gidip 12 işaretlemeyeceksin. Neden? Çünkü sen sayına 4x dedin. Bir başına 4 katı ekledin. Yani 4 çarpan ekledin. 4 çarpı 12'den sayımız aslında kaçmış? 48'miş. 48. Evet. Şuradaki işlemden de arkadaşlar gitseydiniz emin olun yine 48 bulacaktınız. Tamam. Buradaki işlemde de şuna dikkat etmeniz gerekiyordu. Burayı 2 ile çarpacaktınız. Ondan sonra yukarıda bir ifade gelecekti. Aşağıda da 4 gelecekti. İçler dışlar yapıp ifadeyi çıkarmaya çalışacaktınız. O da olur. Sıkıntı yok. Tamam. Hangisinde iyiyseniz. Şimdi bir miktar paranın 1 bölü 6'sı harcanınca geriye 45 TL kalıyor. Dediğim belki bu bir tık sizi zorlar. Şimdi biz bir tane elimizde bir belli bir para meblağı var. Biz bunu 1 bölü 6 yani 6'ya bölüyoruz. Şimdi ben diyorum ki x olsa x'in 1 bölü 6'sı nedir? X bölü 6. Hiç de güzel değil. Çünkü bana geriye kalan para da örnek veriyorum. Ben bunu harcamışım gibi düşüneyim. Tüm param x'ti. O zaman x'ten harcadığım parayı çıkarırsam geriye kalanı bulurum. Bu 45'miş. Diyorum ki şurada rasyonel ifadeler var. Bunlarla uğraşmak istemiyorum. Çünkü sınavda yanlış yaparım. İşte hızlı çözdüm, stres yaptığım için heyecandan dolayı yanlış olur. O topa girmeyelim diyorum. Ne yapalım? Şöyle diyorum ki parayı 6'ya böleceğim ya, tamamını 6x diyelim. Bu nedir? Paramızın tamamı. Yani PT tamam mıdır arkadaşlar? 6x'in 1 bölü 6'sı nedir güzel kardeşlerim? Hemen hesapladık hocam. 6'ya böleriz. X gelir. Aynen. Yani ben x kadar ne yapmışım? Harcamışım gibi düşünebilirim. O zaman tüm paramdan yani 6x'ten x'i çıkarırsam 5x kalır. Bu da benim geriye kalan param. Yani 45 TL'yi verir. Buradan hocam her tarafı kaça böleriz? 5'e. Neden? X'i bulalım ki soruyu çözelim. X buradan nedir? 45 bölü 5'ten 9. Hocam paranın tamamı diyor. Tamamı neydi güzel kardeşim? 6 çarpı x yani 6 çarpı 9. X gördüğüm yere 9 yazdım. Bunun sonucu kaç geldi hocam? 54 yani B seçeneği. Tamam mıdır? Anlaşılmıştır diye düşünüyorum açıkçası. Şöyle geldim. Bir de bu şeyi hiç sevmiyorum arkadaşlar. Özür dileyerekten. Şimdi soruda işte hani böyle böyle yapıyorum ya. Ben ekranda nefret ederim. Video içinde böyle şeyler olduğu zaman. Yani kendim de sevmem. Şu an yapmak zorunda olduğum için böyle yapıyorum. Hani ekranda ikide bir oynamak sizin de dikkatinizi dağıtır. Bu konuda özür dilerim sizlere. Ama maalesef şey konusunda halen o kadar gelişmedik. Nasıl diyelim, ekipman konusunda. Çünkü bilgisayardan çekiyorum hani doğal olarak zaten belli. Şurada Microsoft Whiteboard var. Uygulamamız da o. O yüzden hani böyle sayfa sayfa değil de belli bir tane alan gibi düşünün. Alanı kullanarak soru çözdüğümüz için ikide bir yani şu hareketi yapmak durumunda kalıyorum. Bu hareketi yaptığım için de özür dilerim. Hani gönül isterdi bir tane program bulalım da ama bilgisayarda onu bulmak zor. Hani tabletlerde falan çok daha rahat oluyor. Şimdi 3 bölü 4'ü dolu olan bir depoya 180 litre su ilave edilirse depo tamamen doluyor. Buna göre deponun hacmi kaç litre? Şimdi hocam bak 3 bölü 4 var. O zaman deponun tamamına DT'ye kaç dedik? 4'ün bir katını verelim. Hemen genellikle de payda da kaç var? 4, o zaman dersin ki 4x. Tamam.
Tek bir tane payda gördün, öyle yapabilirsin. Şimdi 4x'ün 3 bölü 4'ü doluysa nasıl buluruz? Hemen hocam 3 bölü 4'ü gibi ifadelerini de çarpıyorduk. Buradan 4'ler gitti. 3 çarpı x'ten 3x. Bu 3x neymiş arkadaşlar? Dolu. Tamamı kaçtı? 4x. 4x'ten ben 3x çıkarırsam herhalde x kalıyor. Aynen. Bu x nedir? O zaman bu da boş kısmıdır hocam. Çok güzel. Şimdi adam diyor ki depo 180 litre eklenirse, ilave edilirse su tamamen doluyor. Boşalan kısmım x'ti. Ben 180 litre ekleyince bu eğer doluyorsa demek ki x dediğim 180 eşit olmalı. Yani 180 litrelik bir boşluk olacak. Ben 180 litre ekleyeceğim. Mal dolacak. Tamam. O zaman x'i bulduk. Kaç? 180. Deponun tamamı neydi? 4x'te. O zaman 4 çarpı x gördüğüm yere kaç yazdım? 180. Buradan da arkadaşlar cevap ne gelir? 720. Bunlara alışırsınız. Soru çöze çöze aklınızdan emin olun. Siz de çarpacaksınız ilerleyen zamanlarda. Şimdi hocam demiş ki 2 bölü 5'e gidilen bir yolun 1 bölü 4'ü daha gidilince geriye 140 kilometre kalıyor. Yolun tamamı kaç kilometre? Aynı mantık. Bak hocam burada paydada ne var? 5. Burada ne var? 4. İkisinin ortak katını al. Öyle mi hocam? Al. 20x değil mi? Evet. 20 yanına bilmediğim için x koyuyorum ha. O mantık. 20x'in o zaman şöyle diyelim. YT yani yolun tamamı. Tamam. 20x'in 2 bölü 5'i nedir güzel kardeşim? Hocam hesaplayalım. 5'e böldüm 1. Hocam 5'e böldüm 4. Yanında 4 var. X var. 2 var. Hepsini çarparsak 8x. Şimdi bu 8x kadarı sanırsam gidildi. O yüzden şuna şöyle yapalım. Artı. Yani gittik. Diyor ki yolun 1 bölü 4'ü daha gidilirse. Şimdi burada sıkıntı şu. 20x'ten 8x çıkarıp 12x'in mi 1 bölü diyeceğiz yoksa direkt 20x'in mi? Burada bu gibi durumlarda şuna dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. 2 bölü 5'e gidilen bir yolun dedik tamam. 1 bölü 4'ü daha gidilince. Şimdi yolun 1 bölü 4'ü diyor. O yüzden yolun 1 bölü 4'ü dediği için 20x'in 1 bölü 4'ünü hesaplarsınız. O dediğim muhabbet işte hocam hani geriye kalan demedi. Bak adı üstünde geriye kalan yolun dese o zaman 20'den önce gittiğimiz yani 8x'i çıkaracağız. Geriye ne kadar kalıyor? 10x, 12x'in. O zaman onun 1 bölü 4'ünü alacaktık. Tamam. Burayı anladınız mı? Burada ne yapıyormuşuz? Yolun dediği için o zaman tekrardan 20x'in 1 bölü 4'ünü alıyoruz. Hocam burada ne yaparım? 4'e böldüm 1, 4'e böldüm 5. O zaman 5 çarpı x çarpı 1'den yukarıda 5x geldi. O zaman bunu da gitti. Hocam tamam. 8'i gittim, 5 gittim, topladım 13x. Doğru mudur? Evet. 13x. Tamam. Şimdi yolun tamamı neydi hocam? 20x. 20x'ten ben ne kadar gitmişim? 13x. Burada ne kalıyor güzel kardeşim? 7x. Diyor ki geriye 140 kilometre kalıyor. O zaman benim bu 7x'lik yolum ne kadara tekabül ediyormuş? 140 kilometre. Tamam. Kilometre yazmıyorum. Her tarafı 7'ye bölersem x ne kadara tekabül eder? Onu bulurum. X eşittir. Buradan 20 gelir. A 20 mi hocam? Aynen öyle. Yolun tamamı diyor. Yolun tamamı dediği için de burada x gördüğüm yere 20 yazacağım. 20 çarpı 20'den buradan da sonuç kaç gelir? 400 gelmiş olur. Tamam. 400 eder. Güzel. Hemen gelelim bir alttaki soruya. Belki bir tık bu yorabilir size. O da bir tık. Çünkü çok zor değil açıkçası.
Şimdi güzel kardeşlerim bakın. Yormadan böyle seri bir şekilde hem yormadan hem basit bir şekilde gitmeye çalışıyorum. Şimdi yarım kilogramı 2 ATL olan bir meyvenin. Şimdi Allah'ınıza siz anla hocam yarısı 1 bölü yani 1 bölü 2'si. Yani şöyle düşün, hiç onlara girmeyelim. Hocam yarısının kilosu 2A ise tamamı nedir? 4A dersin değil mi? Hani şöyle düşün. Bir yarım kilo meyve aldım, kaç lira dedi ana? 5 lira. Ha dedin, o zaman annen dedi kilosu 10 lira. Aa evet. Bak günlük kağıtta zaten kullanabiliyorsun, tamam. Hocam benim matematiksel olarak nasıl buluruz? Şöyle bulursun güzel kardeşim. Dersin ki işte benim örnek veriyorum kilo fiyatım x kilo. Ben yarım kilo aldıysam yani 1 bölü 2 kilo almışımdır. 1 bölü 2 ile çarptım, kaç liraya geldi? 2. Buradan x nedir? Hocam şu 2'yi öbür tarafa çarpma olarak yollarız. 2 çarpı 2'den A'dan 4A. Bu neydi senin kilo fiyatın? Kilo fiyatın o zaman 4A. Adam diyor ki bir işte 4 kiloluk kilo fiyatı 4A olan meyvenin den 1,5 kilo. 3 bölü 2 dedi 1,5 kilo değil mi? Evet. 1,5 kilo alırsan kaç TL? Hocam hesaplarız ki. 4A çarpı 3 bölü 2 yaparız dedim. Vallahi aynen öyle. Hocam şuradan bu gitti 2 geldi. Aynen öyle. 2A çarpı 3'ten 6A gelmiş oldu. Şuradaki sadeleştirmeyi anladınız arkadaşlar. 2'yi 2'ye böldüm 1. 4'ü 2'ye böldüm 2. 2 var. 2 var. A var. 3 var. Hepsini çarpınca da bulmuş oldum. Geçtim bu soruyu. Hemen alttaki bir sayının. Hocam artık alıştık. Bıktık dediniz. Bir sayının çeyreğine 15 eklenir. Şimdi sayıyı biliyor musun güzel kardeşim? Yok. Çeyrek ne demek? 1 bölü 4 demek değil mi? Hocam 4 dedin. O zaman sayının tamamına 4x dedim. Olabilir. İstediğin gibi vallahi hiç sıkıntı yok. Bu ne dedi? Bu ne dedik arkadaşlar? Tamam. O zaman çeyreğini bulalım. 4x çarpı 1 bölü 4'ten. Hocam 4'ler gitti. X çarpı 1'den x. Bu bizim neyimiz? Çeyrek. Doğru mu? Evet. Diyor ki çeyreğine ne ekle hocam? 15. Hocam çeyreğine 15 eklersem devamı da ne diyor? O sayının kendisi. Yani 4x elde ettim. Tamam. Sayı kaç diyor? X'i bulup 4 ile çarpacağım. Hocam buradaki x diğer tarafa gelsin. 15 kalsın burada. Tamamdır. Şuradaki x'i ben öbür tarafa atınca nasıl geçer arkadaşlar? Eksi x. 4x'ten x çıkarsa 3x. Burada ne yaparım? Her tarafı 3'e bölerim. Doğru mudur? Evet. Tamam. Şunlar gitti arkadaşlar. Şunlar gitti daha doğrusu. X kaldı. 15 bölü 3'ten cevap 5 geldi. 5'i mi işaretliyoruz? Hayır. Neden? Sayımıza biz 4x dedik. O zaman 4 çarpı 5'ten neyi buluruz? Sayının tamamını yani 20'yi bulmuş oluruz. Şimdi arkadaşlar bakın buraya kadar dinlediyseniz teşekkür ederim öncelikle. Şimdi şunu söyleyeyim. Hocam ya bu kadar kolay mı? Hani sınavda bu kadar kolay çıkıyor mu? Vallahi bak kardeşim. Şimdi sınavda kolay gelir. Sen kendine özgüvenin ol. Yani bir şöyle düşün. Özgüven olmayan bir insan karşısına ne çıkarsa çıksın yapamaz. Neden? Özgüveni yok. Sıkıntı bu. Yani şimdi şöyle diyeyim. Ben bir şey söylediğim zaman insanlar anlamıyor. Yani nasıl diyelim, ben sınava örnek veriyorum. Ben bu sene bir daha sınava girdim. Normalde ODTÜ'de okuyordum. İşte farklı sebeplerden dolayı okulu bırakmak zorunda kaldım. Sonra yatay geçiş imkanım, kayıt hakkım falan çoğu şey gitti sistemde. Yani onların dönemi geçmiş. Bir sınav vardı, geçme sınavımız, hazırlık sınavı. Onu bekliyordum. Onun sonucunda da geçemedim maalesef. İngilizcesi çünkü ODTÜ'nün çok ağırdı. Benim de İngilizce temelim yoktu. Biraz da yani inşaat mühendisliğini hani severek seçmemiştim. Öylesine yazmıştım. Ondan sonra matematiğe ilgim olduğunu fark ettim 2 sene sonra. Matematiği zaten seviyordum hani. Ama ders verip anlatınca matematiği, dedim ben matematiği çok seviyormuşum cidden.
Sonra gittim 25 gün kala dedim bir sınava çalışayım. 25 gün üniversite sınavına çalıştım. 3 sene sonra yani 3 sene sonra 2024'te o kadar yıl, yani 3 yıl boyunca ben sadece İngilizce çalıştım. İngilizcem çok iyi bir yere geldi. Hani şu an İngilizce konuşabilirim, yurt dışında anlaşabilirim. İngilizce bir film izlediğimde rahat bir şekilde anlarım. Hani %100'ünü değilse de %90-95'ini anlarım rahat bir şekilde. Onun dışında İngilizce makale okusam onları da anlarım. Sıkıntı yok. Ama şöyle bir şey vardı işte İngilizce öyle aynen 3 sene İngilizce çalıştım. Ondan sonra üniversite sınavına giriyorum 25 günde. Üniversite sınavında sayısalcıyım ben. Bir sürü konu var. Şimdi 25 günde ama benim şöyle bir şeyim vardı. 3 senelik bir üniversite tecrübesi oluyor. 3 sene değil daha doğrusu 2 senelik bir üniversite tecrübeniz oluyor. Şimdi bu tecrübe sizde farklı şeyler katıyor. Hayat farklı şeyler katıyor. Böyle kafa yapım, sınavda soru çözme mantığımın hepsi çok değişti. Ondan sonra çalıştım. Mesela 25 günde ben bir hafta sonra TYT'de 93-98 net gördüm. Sınava girdim sonra 90 bin yaptım. Hani 25 günde, 25 günün de yalan olmasın 2-3 günde dinlendik. 6 gün boyunca çalışınca bir günde hiçbir şey yapmadım. Kafam yorgun oluyor diye. Toplam o zaman 22-23 gün diyelim. Tamam. 22-23 günde yani 90 bin oldu. Burada şey değilse benim özgüvenim var. Şimdi ben size özgüven kazandırmam gerekiyor. Özgüven kazandırmam gerektiği için önce konunun size basit olduğuna inandırmam gerek. Problemler basit. KPSS sınavı cidden çok basit. Üniversite sınavına bir gidin arkadaşlar. Üniversite sınavıyla bak alan KPSS'lerden bahsetmiyorum. Onlar ayrı. Ama ön lisans, ortaöğretim, KPSS cidden üniversite sınavına göre çok çok basit. Girin TYT'yi çözün bak. Bizim KPSS Türkçe sınavlarında gördüğümüz o paragraf soruları var ya, sana yemin ederim aynısı matematikte var TYT'de. Yani öğrenci orada paragrafı okuyor. Sınavda bir de şey yani matematikte işte örnek veriyorum her soruya 2 dakika verdiniz vermediniz. Bazen 2 dakika bile veremiyorsunuz. Hocam nasıl yetiştiriyor işte? Millet yetiştiriyor bir şekilde. Ya özgüveni var adamın. Hemen soruyor ki ya diyor bunlar boş bilgi. Ne var işte? Ha diyor ki adam diyor ha, hangi sayının 3 katını 5 fazlasını sormuş diyor kısaca. İşte o sorudaki o gereksiz bilgileri atıyor. Bunun için de biraz sizin de şey yapmanız lazım. Ya baktın soru uzun. Belki şu çok kolaydır. Bir oku. Bazı soruların hiç böyle matematikle de alakası yok. Bildiğin zeka sorusu gibi. O yüzden özgüveniniz olsun. Biz bu sınavı yaparız. Ya biz bu sınavı niye yapamayız deyin. Yapabilecek potansiyelimiz var deyin. Kendinize güvenin. Bakın matematik kolay. Bu soruların örnek veriyorum. Ben size zor haline getireceğim. Zor hali dediğimde de gidip soruyu böyle süsleyeceğim. İşte örnek veriyorum. Burada sana büyük sayı değil de büyük sayının 5 fazlasını soracağım. Sorunun zor olan kısmı bu yani. Sen orada he hocam aynı soru işte ismi şey süslemişsiniz, püslemişsiniz, allamışsınız neyse sayının 5 fazlasını soruyorsunuz derseniz tamam sizden olmuştur zaten. Tamam. Sadece özgüveniniz olsun. Yapabileceğinize inanın. Sınav için değil her konuda arkadaşlar insanlar ne düşündüğünü çok da umursamayın. Tamam. Kendini işinize odaklanın. De ki ben yapacağım. Bitti. Ondan sonra otur çalış. Güzelce başarılı olursun. Tamam mı? Ne kadar tamam mı dedim. Tamam. Hadi. Bir de arkadaşlar bol bol su içmeyi unutmayınız. Kanalda önceki videolarımda su içmeyi unutmayınız diye belirttim. O günler aklıma geldi. Su için arkadaşlar su hayattır. Onun dışında durmak yok. Yola devam. Yarın problemlerden de video gelecek. Allah'ın izniyle. Tamam, ondan sonra da bir cumartesi günü kapanışta güzel bir kamp birlikteliğimiz olacak. Siz selametle yolunuza, ben selametle yolumuza. Ama kanaldan abonelikten çıkmayın. <laughs> Şaka yapıyorum istediğiniz gibi arkadaşlar. Atanın da gerisi mühim değil. Hadi o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Durdurmadım. <laughs> Özür dilerim. Şuna